Firganiye böyle uyan, kulak verip sözü duyan, arkadaşım eşek diyen Barış geldi,
Geldi Barış geldi,
Barış geldi,
Barış geldi,
Barış ağa Barış geldi. Arkadaşım
Eşek diyen Barış geldi, Barış geldi, bugün bize Barış geldi.
Uzun bıyık sırma kaşlı, uzun bıyık sırma kaşlı, vazifesinde savaşlı, sigortalı uzun saçlı. Barış geldi, Barış geldi,
Uzun saçlı Barış geldi, Barış geldi, Barış geldi, Barış geldi.
Yahu sigortalı olduğunu nereden çıkardın Reyhani?